Haftanın en önemli olayı ayın da başında güneş tutulması gerçekleşiyor olacak. Tabii ki özellikle toprak grubu burçlar, boğalar, başaklar ve oğlaklar bu haftanın Güneş ve Merkür Terazi burcunda kavuşum yapıyor olacak. Bu iki gezegenin özellikle Merkür zaten Güneş'ten çok ayrılamaz. Çok yakınındadır ama kavuşumları aralıklarla gerçekleşir. Bu iki gezegenin kavuşumu da Venüs zararda, Satürn Balık burcunda, hepsi karma ile ilişkili alanlarda. Bize diyor ki dur, yüreğine sor, neyi doğru yapıyorsun, neyi yanlış yapıyorsun. Şu an yaptığın her şey daha sonra. Herkese merhaba, mutlu haftalar. 30 Eylül 6 Ekim astroloji gündemini konuşacağız. Gökyüzü bu hafta yine çok hareketli. Yeni ay aslında hareketli karşılıyoruz diyebilirim. Ama önce gelin isterseniz haftaya böyle Ay Başak Burcu'nda başlıyor. Bu enerjiyi biraz açarak başlayalım. Ay Başak Burcu'ndayken daha çok etrafımızı düzenlemek, toparlamak, sorunlar varsa o sorunları çözmek isteyebiliriz. Enerjisi biraz huzursuzluk vericidir. Aynı zamanda tutulma enerjisinin içine girdiğimiz için biliyorsunuz 2 Ekim'de gökyüzünde Terazi burcunun 10 derecesinde bir tutulma gerçekleşecek. O gerginliği de haftanın başında böyle isimsiz ve sebepsiz hissediyor olacağız. Ama her şeye rağmen tabii ki özellikle toprak grubu burçlar, boğalar, başaklar ve oğlaklar bu haftanın en şanslı ekibi diyebiliriz. Evimizle, iş yerimizle ilgilenebiliriz. Biraz derleme toparlama gibi şeylerle fazlasıyla zaman geçirebiliriz gibi görünüyor. 30 Eylül'de Mars ve Satürn arasında çok güzel bir üçgen açı gerçekleşecek. Aslında bu açı tutulmaya da eşlik ediyor olacak. Bu nedenle de aslına bakarsanız tatlı enerjiler var. Bu iki sert gezegenin özellikle su elementinde bu üçgen açıyı yapması duygusal konularda dayanıklılığımızın artabileceğini gösteriyor. Kızgınlıklarımızı bastırma, öfkemizi alt etme gibi fırsatlar yakalayabiliriz. Elbette beraberinde bu duyguları bastırmanın bir gün geri dönüşü olacağını da fark etmek lazım. Ne yapalım, kızalım, öfkelenelim mi diyorum. Hayır değil tabii ki. Aslına bakarsak o öfkeyi sağlıklı şekilde ifade edebilmek kıymetli. Belki de Mars-Satürn üçgeni dayanıklılıkla birlikte bu benim sabrımı zorluyor ama hadi bakalım sorunu nasıl çözebiliriz, nasıl ele alabiliriz, bu sorun bana ne öğretmek istiyor sorularıyla da ilerleyebiliriz gibi duruyor. 1 Ekim'de Güneş ve Merkür Terazi burcunda kavuşum yapıyor olacak. Bu iki gezegenin özellikle Merkür zaten Güneş'ten çok ayrılamaz. Çok yakınındadır ama kavuşumları aralıklarla gerçekleşir. Bu iki gezegenin kavuşumu da özellikle zihinsel yoğunluğun artacağı anlamına gelir. Yani Ay'a oldukça yoğun bir zihinle başlıyoruz. Dolayısıyla odaklanmak bir miktar zorlaşabilir gibi görünüyor. Salı günü bir Mars günü. Dolayısıyla girişim yapmak için aslında beraberinde uygun ama bu girişimlerin önceden Düşünülmüş, hesap edilmiş ve ilk adımları atılmış olursa çok daha güzel olur. Çünkü Mars ve Satürn üçgeni de varken sağlam işler yapmak için de fırsatlar bulabiliriz gibi görünüyor. Diğer taraftan bir fikrin de peşine takılma ihtimalimiz çok yüksek. Aman dikkat edelim. Fanatiklik, ikili ilişkilere takılma, işin içinden çıkamama hali çok yüksek olabilir. 4 Ekim'de netleşecek Venüs ve Satürn'ün de üçgen açısı aslında haftanın başı itibariyle kendisini göstermeye başlıyor. Bu güzel bir açı. Tutulmada da dediğim gibi bu açılara eşlik ediyor olacak. Dolayısıyla aslında böyle özellikle kaynakları derlemek, toparlamak, varsa ödemelerin yapılması, sağlam ve istikrarlı yatırımlar yapmaya odağımız olabilir. Ama şunu unutmayalım, Venüs Akrep'te tutkularımız için aslında ne kadar şeyden vazgeçiyoruz, bunu da gözden geçireceğiz. Özellikle ikili ilişkilerde yine burada tutkular devreye giriyor. Toksik şeyler, aslında bize zarar veren deneyimler, bizi üzen, bizi kızdıran şeylerden ne kadar kurtulabiliriz? Yoksa onun için verilmiş emek, zaman, zahmeti devam ettirebiliriz. Bu konuyu bir ele alacağız gibi duruyor. Ve 2 Ekim'de haftanın en önemli olayı ayın da başında güneş tutulması gerçekleşiyor olacak. Gece yarısından sonra Ay Terazi burcuna geçecek ve tabii ki Ay balzamik fazda olduğu için biraz dramatik duygular içine girme ihtimalimiz çok yüksek. Özellikle terazi enerjisi dünyanın çok adil olmadığı düşüncesine fazlasıyla bizi sürükleyebilir. 21.49'da Terazi burcunun 10 derecesinde gerçekleşecek bir tutulma var. Oldukça tatlı Merküryen bir tutulma. Haritanın 5. evinde aşk, ilişkiler, çocuk, insanlarla ortak projeler yapma, adalet, hukuk gibi konular önem kazanacak gibi duruyor. Beraberinde tabii ki bu tutulmanın etkileri 6 ay boyunca da etkili olacağı için pek çok kişi evlenecek, pek çok kişi ayrılık aşamasına gelecek ve aynı zamanda Merkür eşittir böyle bir anlaşma, sözleşme fırsatı da sunacak pek çok kişi. Özellikle uzlaştırmacıların bu süreçte işleri epeyce artabilir gibi görünüyor. Ve gökyüzünde Mars, Satürn ve aynı zamanda hani Venüs'ün de eşlik ettiği çok güzel bir üçgen açı var. Tabii ki Mars zararda, Venüs zararda, Satürn Balık burcunda, hepsi karma ile ilişkili alanlarda bize diyor ki dur, yüreğine sor, neyi doğru yapıyorsun, neyi yanlış yapıyorsun. Şu an yaptığın her şey daha sonra karşılığını alacağın şey olacak. O yüzden doğruyu seçmek çok kıymetli olacak bu tutulmayla. Elbette adalet konusu dediğimizde ilahi adalet de devreye giriyor. Haksızlığa uğradıysanız bunun karşılığını alma ihtimaliniz yüksek. Elbette bu hemen arzu ettiğiniz şekilde hızla gerçekleşmeyebilir ama bunun zamanının geleceğine emin olun. 3 Ekim'de Merkür ve Uranüs arasında minör bir açı var. Haftaya da yine etkilerini yayıyor olacak. Ani ve beklenmedik tutumlar sergileyebiliriz. Ağzımızdan çıkanlara biraz dikkat etmekte fayda var. Teknolojik aksaklıklara da açık bir gün diye eklemek isterim. 4 Ekim'de ise Ay Akrep Burcu'na geçiyor ve 5 Ekim'de de Akrep Burcu'nda kalacak. Dolayısıyla böyle tutulmanın enerjisini geride bırakırken Ayın Akrep Burcu'na geçmesi o tutulmayla birlikte kuruntu, işte kafada kurma, bir şeye çok fena odaklanma, Olmakla birlikte çok yoğun enerjilerin açığa çıkması durumu söz konusu olabilir. 4 ve 5 Ekim'de oldukça sezgiseliz diyebiliriz. Merkür ve Mars karesi de etkinleşini koruyor. Dolayısıyla hızlı parladığımız, hemen adım attığımız, agresyonun çok yoğun olduğu bir enerji olabilir. Fakat çabuk çözülmesi gereken işler var ya, orada da muhteşem bir enerji devreye girebilir. Hemen işi çözebiliriz. Mutlu ve güzel bir hafta olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. İyi haftalar.